Haklarını özgürce kullanabilsinler diye. Güvenlik gücünün esas anlamı odur zaten. Senin güvenliğini almakla yükümlüdür. Kanunda da zaten bu şekilde tanımlanır. Şimdi burada
Beşiktaş stadını hatırlatırım.
Neyi? Ya arkadaş siz terörü niye getirip siyasi meşru hareketlerin içine katıyorsunuz? Biz burada terörü konuşmuyoruz ki.
Bak bir şey söylüyorum güzel kardeşim.
Orada bizim canımız yazdı. Bak bizim gençlik kolları üyemiz şehit oldu.
Ya eyvallah. Ya bu teröristin, ya teröristin vicdanı yok güzel
O gün ben de stattaydım. Yani maç çıkışında yaşadım bunu.
Ya hocam bak ama Metin Özkan o zaman ne yapalım?
kardeşim. Eğer bak şimdi
Yani siz böyle her şeyden paranoya haline gireceksiniz diye evden sadece tweet mi atalım? Sokağa çıkmak benim en demokratik hakkım. Çıkarım, gösterimi yaparım, basın açıklamamı yaparım. Basın açıklamamdan sonra da giderim otururum çayımı kahvemi içerim.
doğru.
Fotoğraflarımı da Twitter'da paylaşırım. Derim ki kardeşim geldim derdimi anlattım.
Çok güzel. Ama orada yanlış bir şey olursa bunun faturasını da polise kesersin.
Efendim yanlış bir şey bak bu ülkenin Metin Özkan.
Güvenlik güçlerine kesersin. Bak kontrolünü yapamayacağın toplantıyı yapamazsın arkadaş.
Ya adalet yürüyüşü oldu bu ülkede
Yapamazsın.
Ama bu maçta
bak. Bak bir şey söyleyeyim ama siz
Anladım
bir terör eylemi
böyle
işte onu
var.
sizin bu
diyorum.
Ya orada
mantığınıza göre biz dükkanı kapatıp gidip evde
Bütün bir
kahraman polisler şehit oldular ama maç
oturalım ya.
onu diyorum abi.
Hayır Metin
oynanmasın mı?
Ya onu oynatmasın mı?
Özkan'a göre, hayır Metin Özkan'a göre o zaman sokağa da çıkmayacağız.
İşte onu söylüyorum.
Yani işe de mi gitmeyeceğiz?
Onu demiyorum, onu demiyorum.
Ne yapacağız peki yani?
Sevgili Barış bak. Ya
Olur mu böyle şey? Ya bu ülkede adalet yürüyüşü oldu mu 450 kilometre?
dinlemediğin için yanlış anlıyorsun. Beni dinleme şansın var mı?
Bir kişinin burnu kanadı mı?
Ya neyse senin sözünü kesmeyeyim.
Bir kişinin cüzdanı çalındı mı?
Sana müdahale ediyor gibi olmayayım ama ben aslında bak sana mantıklı bir şey anlatıyorum ama direkt savunmaya geçtiğin için ben yanlış A parti B parti yanlış hiç asla savunmam.
Bir kadın rahatsız edildi mi? Ya savunma değil, ben olayı anlatıyorum sana. Olguyu anlatıyorum.
Hiç dişim olmaz. Kusura bakmasınlar kardeşim. Yanlış yapanı savunacak biri varsa çıkar savunur.
Peki.
Ben vicdanımla diyorum ki bak güzel kardeşim. Emniyet tedbirini alsın onu. Ya abi sadece bunu emniyete bırak. Burada bir provokasyon olma ihtimali de olabilir. Bak her şey için sokağa inilmez.
Metin Özkan biz 10 Ekim katliamında o tedbirlerin nasıl ihmal edildiğini mahkeme tutanaklarından okuyoruz.
Sokak en demokratik hak ama ya
Bu ülkede 105 insan öldü ve orada insanlar halay çekerken tek bir silah, tek bir bomba atmamışken
Gar katliamından bahsediyorum.
Gar katliamı.
Ankara Gar katliamından bahsediyorum.
Tamam.
Korkunç bir şey yani.
Oradaki bir tane gencin üstünde bir tane silah var mıydı? Urfa'da o Suruç katliamında katledilen insanların üstünde bir tane silah var mıydı?
Suç.
Terörist IŞİD'çiler geldiler, ellerini kollarını sallayarak Ankara'nın göbeğinde bomba patlattılar. O insanların günahı neydi? 105 kişinin. Suruç'ta çocuklar, gençler oyuncak götürüyorlardı Suriye'ye. Neydi o insanların günahı? Şimdi her şey tersine dönmüş. Katledilenler burada adeta suçlanıyor. Demokratik hakkını kullanan insanlar suçlanıyor.
Ya öyle bir şey olur mu Barış ya?
Efendim sokağa çıkartmayız.
Öyle bir şey yok Barış.
Ya Barış
Nereden çıkardın
O öyle ama oraya
işte bak
ya?
getiriyorsunuz.
sana demin kız ya bak bir
İstihbarat, bu
Paranoya bu. Bak paranoya bu.
dinle bir dakika ya bir dakika.
ülkenin istihbarat örgütü var.
Herhangi bir suçlama önlemleri var mı?
Bir dakika, bir dakikanı rica ediyorum güzel kardeşim. Birbirimizi doğru anlayalım ki buradan insanlar da bizi doğru anlasın. Ya canı yanmış insanların hakkını savunmamak gibi kim bir ahlaksızlık yapabilir? Bak güzel kardeşim, bir kez daha söylüyorum. Artık sokak zamanı diyen bu adam eğer istiyorsa bir iç savaş çıkarmak ve karışıklık yapmak, bunu senin mitinginde de yapabilir. Başka bir şey söyleyeyim. Cumhurbaşkanının mitinginde de yapabilir. Başka bir siyasi partinin mitinginde de yapabilir. Benim söylemeye çalıştığım şu. Dikkat edeceğiz. Toplantının adını eylem, gösteri, direniş diye koyarsan olmaz. Yoksa miting, işte hafta sonu Meral Hanım'la Kemal Bey çıktı. Mersin'de bir miting yaptı.
Metin Özkan bak en başta bir şey söyleyeyim.
Buna ya açılış, miting, isim karışıktı hani.
Biz en başta neye güvenmek zorundayız biliyor musun?
Temel atma.
En başta bu ülkenin polisinin ve askerinin istihbaratına güvenmek zorundayız. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir mitingine bir şey söylüyorum.
Söylenen istihbarata güvenmiyorsun.
Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir mitingine gittiğimde bak açıkça söylüyorum, muhalif bir kişi olarak gönül rahatlığıyla gidiyorum. Çünkü biliyorum ki bu ülkenin emniyeti, istihbaratı, Milli İstihbarat Teşkilatı, Jandarma İstihbarat Teşkilatı gerekli önlemleri almıştır. Ön incelemesini yapmıştır, olası tedbirleri değerlendirmiştir ve buna göre önlem almıştır. O yüzden şimdi burada sanki Türk istihbaratı hiç, ya Türk istihbaratı çalışıyor kardeşim. Biz adalet yürüyüşünü yaparken bak sabahleyin
Çalışıyor tabii. Hele şimdi daha iyi çalışıyor.